Can Yoldaşım oyuncusu Masum 2'de. Diyaaurbaatihum, Can Yoldaşım Hint dizisinde Mohit karakterini canlandıran Hintli oyuncu Varun Jain, Tera Mera Saath Rahe'de yer alıyor. Saathnibhaanasaathiya, Masum Hint dizisinde daha önce Chigar karakterini Vishal Singh canlandırıyordu. Tera Mera Saath Rahe'de ise Chigar Modi karakterini Varun Jain canlandırıyor. Oyuncu diğer ortamları keşfetmek için televizyona ara verdiğini söyledi. En son 2018'de televizyonda yer almıştı. Ve ardından Madame Sir'de küçük bir rol almıştı. Varun Jain, bir aktör olarak her zaman büyümek ve zorlu roller oynamak istedim. Televizyonda yer aldıktan sonra dijital alanı da keşfetmek istedim. Bunu yapmaktan da keyif aldım ve şimdi Tera Mera'da paralel bir başrol teklif edildiğinde hayır diyemedim. Dizi iyi gidiyor ve yeni insanların bana yaklaştığını ve sosyal medyada çalışmamı takdir ettiğini görebiliyorum. Bu yüzden televizyona geri döndüğüm için mutluyum dedi. Varun, kariyer yapmanın her zaman mücadeleyle ilgili olduğunu söylüyor. Her sanatçı yeni ve taze roller oynamak ister. Yani bir gösteri bittiğinde yeni bir rol alma hırsı bir mücadeledir. Ve her aktörün hayatında bu aşama vardır. Her zaman bir ömür boyu harika bir öğretmen olur. Oyunculuk kolay bir kariyer değildir dedi. Varun'un yer aldığı Tera Mera Saath Rahe'de Giaa Manek, Rupal Patel, Muhammed Nazım da yer alıyor.